Ve sekiz yaşındaki Narin, yirmi bir Ağustos gününden beri Narin'i konuşuyoruz. Ölümünün üzerinden artık kırk gün geçmiş oldu ve halen on iki kişi tutuklu olsa da en yakınları e, konuyla ilgili aslında suçlu e, olsalar da, suçlu görünüyor olsalar da kim Narin'e bunu neden yaptı henüz belli değil. Şimdi gözler TÜBİTAK'ta. Nevzat Bahtiyar ilk olarak aslında itiraf etmek durumunda kalmıştı Narin'i e, kendisinin gömdüğünü. Ancak yeni bir bilgi olarak e, o gün onu yaparken yalnız olmadığı bilgisine haiziz şimdi. TÜBİTAK'tan gelecek görüntü çözümüyle ilgili raporda umuyoruz ki yeni gelişmeler olacak. Detayları paylaşalım.
Ne olur beni kızıma göstermeyin, kızım biliyor, dayanamıyor.
yirmi bir Ağustos'tan sekiz Eylül'e kadar kayıp olarak dağ taş demeden didik didik arandı. on dokuzuncu günde acı haberi geldi. Cansız bedeni çuvalın içinde dere kenarında bulundu. Aynı gün tüm aile üyeleri şüpheli sıfatını aldı. on iki kişi tutuklandı. Narin'in kırkı çıktı ama katili ortaya çıkmadı. Kırmızı aracının askeri üs bölgesindeki kameralara takılmasıyla yakayı ele veren Nevzat Bahtiyar, Narin'i dere kenarına bıraktığını itiraf etti. Ancak olayla ilgili verdiği ifadeleri dört kez değiştirdi. Katil zanlısı olarak her seferinde amca Salim Güran'ı işaret eden Bahtiyar, son ifadesinde anne Yüksel Güran'ın da görgü tanığı olduğunu ileri sürdü. Bu kez olay günü Narin'in cesedini evden aldığını söyleyen Nevzat Bahtiyar, "Salim bana cesedi gerekirse parçala, sonra dereye at dedi. Annesi Yüksel ağlıyordu sözleriyle anlattı.
Yalvarırım kızım, bana yardımcı olun, getirin. Özellikle o adama, kadın olsa erkek olsa kızım bir yere köşe at git.
Askeri üs bölgesindeki Şahin gözü kameralar Nevzat'ın Narin'i dereye bıraktığı saatlerde yalnız olmadığını ortaya çıkardı. Nevzat Bahtiyar'la birlikte iki kişi daha olay yerindeydi. Tespit edilen görüntüler TÜBİTAK'a gönderildi. altı kişilik uzman bilirkişi heyeti tarafından incelemeye alındı. Bunun yanı sıra ekipler köylülerin evlerine taktırdığı güvenlik kameralarına da el koydu. Soruşturma elde edilen yeni görüntüler üzerinden ilerlerken bir kayıt daha ortaya çıktı. O da amca Hüseyin Güran'a ait evdeki ses kaydedici özelliğe sahip kamera görüntüleri. Onlar da TÜBİTAK'ta incelemeye alındı.
Nevzat Bahtiyar'ın ev ve ahırında yeniden yapılan aramalarda da elde edilen numuneler Van Jandarma Bölge Kriminal Laboratuvarı'na gönderildi. O sonuçların da bu hafta içinde gelmesi bekleniyor. kırk günün geride kaldığı soruşturma kapsamında bugüne dek köyde iki yüz yetmiş dört kişinin ifadesi alındı. on ikisi tutuklu, yirmi yedi şüphelinin bulunduğu cinayet dosyasında halen kim ve neden sorularının yanıtı bulunamadı. Soruşturma çok yönlü devam ediyor.
Çok fazla bir zaman e, geçmeden bu noktanın açıklığa kavuşacağını e, inanıyorum.